Dinleyelim birazcık.
Tamam. Kamerada el sallayalım. <laughs>
Yitirilen yıllarımın gün batımında, kırık dökük umutlarım yanı başımda.
Sesi çok güzel.
Ben biraz kısayım. Sen buradan tekrar söyle.
Yitirilen yıllarımın gün batımında,
Sesi, hanımefendinin sesi çok güzel. Çok iyi.
kırık dökük umutlarım yanı
Bu kadar yumuşak. Okey.
Dinlendiriyor. Benim yorumum. Hani ben kendi yorumumu katmayayım. Sen kendi yorumunu söyle. Sesi güzel.
Hayallerim yarınlarda,
Yayladayım. Yeşillikte dolu yazlık yayladayım.
Hı hı.
Ama tekrar
Yani, hı
tekrar <laughs> gün batımda, gün batı değil, öğleden sonra böyle çok sakin biraz rüzgar hissediyorum.
hı.
Ve bir yüksek tepede sankiyim ve bu yayla manzarayı izliyorum. Çok sakinleştiriyor bu müzik ve dolduruyor insanı.
İçimde bir his var.
Arkasından şiir.
Sanki geleceksin.
Evet, belki bu
Şiirle şarkıya beraber.
Yüzüme tatlı tatlı güleceksin gibi.
şiir yani bu sakinlik veriyor.
İçimde bir his var.
Çok güzel böyle dolu dolu yani hayata dolu hissediyorum.
Özledim seni. Gel yerleş odama.
Hayata dolu hissediyorum. Doğru buldum.
İstersen pencereme. Bilsem ki yanımdasın.
Ve serbestlik böyle sanki özgürsün.
Bu sevinç yeter bana.
Sanki uçmak istiyorsun.
Ne olur gitme kal.
Evet.
Gözüm.